Tarifimiz için öncesinde bir büyük boy soğanı ince ince doğruyoruz. Ardından 2 kapya biberi de tıpkı soğanlar gibi ince ince doğruyoruz. Ve yine 2 adet yeşil biberimiz var. Yeşil biberlerimizi de ince ince doğruyoruz. Bir tutam maydanozumuz var. Maydanozumuzu da ince ince kıyıyoruz. Son olarak 2 diş sarımsağımız var. Sarımsaklarımızı da ince ince kıyıyoruz. Ve doğradığımız bütün malzemeleri geniş bir kabın içine aktarıyoruz. Doğradığımız sebzelerin içerisine 500 gram kıymamızı alıyoruz. 1 çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyoruz. Ardından 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve tuzunu ilave ediyoruz. Ve bütün malzemeleri 3-4 dakika güzelce yoğuruyoruz. Evet, kıymamızı güzelce yoğurduk. Bütün malzemelerle, sebzelerle homojen bir kıvama geldi. Ve şimdi tezgahımıza bir adet lavaş alıyoruz. Hazırladığımız kıymalı harçtan biraz lavaşın üzerine alıyoruz. Ve tıpkı lahmacuna dağıtır gibi kıymalı harcı lavaşımızın her tarafına ince bir tabaka halinde dağıtıyoruz. Ardından lavaşımızı rulo halinde sarıyoruz. Öncesinde şu ucundaki boş kısımları alıyoruz. Ve yaklaşık 2 parmak genişliğinde dilimlere ayırıyoruz.
Evet, bakın bu şekilde. Hemen bir tane daha yapalım. Lavaşımızı aldık. Üzerine kıymalı harçtan şöyle bir avuç kadar bıraktık. Ve tıpkı lahmacun kıyması dağıtır gibi dağıttık. Hazırlaması oldukça kolay, oldukça pratik bir tarif. Ve sofralarda gerçekten göz dolduracak bir tarif. Kıymalarımızı sıkıca bastıra bastıra hiç boşluk bırakmadan lavaşımızın üzerine dağıttıktan sonra şöyle hafif kenarlarını toparlıyorum. Boş kısımları keseceğiz. Ve şimdi lavaşımızı rulo şeklinde sarıyoruz. Önce şu boş kısımları alıyoruz. Ve yaklaşık 2 parmak genişliğinde dilimlere ayırıyoruz. Evet, hepsi bu kadar. Ve şimdi uygun büyüklükte bir tepsi alıyoruz. Ve hazırladığımız bu rulolarımızı tepsimize sıra sıra diziyoruz. Bu arada bir haberimiz var. Kanalımızda artık katıl butonumuz aktif. Katıl butonuna tıklayarak kanalımıza siz de destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz. Evet, bütün rulolarımızı tepsimize güzelce yerleştirdik. Ve şimdi bütün yufkaların üzerine erittiğimiz 2 kaşık tereyağını gezdiriyoruz. Ve artık fırına gitme zamanı. Sarmalarımız fırında pişerken biz de hemen sosuna geçiyoruz. Sosu için 2 büyük boy domatesi rendenin kalın tarafıyla rendeliyoruz. Ve şimdi ocağımıza sos tavamızı alıyoruz. Ocağımızın altını açıp içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı alıyoruz. Tereyağını şöyle karıştırarak hızlıca eritiyoruz. Ardından yarım yemek kaşığı kadar salça alıyoruz. Salçamızı da tereyağı ile birlikte şöyle bir çeviriyoruz. Ben tercihen biber salçası kullandım. Dilerseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Salçamızı da kavurduktan sonra hemen 2 diş sarımsak eziyoruz.
Tekrar şöyle bir çeviriyoruz. Ve ardından rendelediğimiz domateslerimizi alıyoruz. Tekrar hepsini güzelce karıştırdıktan sonra ocağımızın altını biraz kısıyoruz ve ağır ağır domateslerimizin kıvam almasını bekliyoruz. Evet, sarmalarımız fırından çıktı. 180 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar kızarmasını bekledik. Şimdi biraz soğusun, ardından servisini yapacağız. Evet, şimdi sıra geldi yemeğimizin servisine. Öncesinde tabağımızın altına bir yoğurt yatağı yapıyoruz. Yoğurdu isterseniz sade, isterseniz sarımsaklı yapabilirsiniz. Ama benim tercihim sarımsaklıdan yana. Evet, yoğurdumuzu aldıktan sonra şöyle tabağa dağıtıyoruz. Ve ardından sarmalarımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra üzerine hazırladığımız domatesli sostan bolca ekliyoruz. Ve son olarak üzerine biraz kıyılmış maydanoz serpiştiriyorum. Evet, şu görüntüye bakar mısınız? Müthiş iştah açıcı, çok çok güzel bir görüntü. Hemen şimdi bir de müsaadenizle tadına bakalım. Bol sarımsaklı yoğurt ve nefis domates sosuyla bu tarifi anlatmaya kelimeler yetmez. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.